Herkese iyi günler. İstanbul ikinci altısı için birlikteyiz. İlk etapta geçen videomda önerdiğim gibi grupta dördüncü koşuda yedili plase ayağında iki numaralı Cevdet Bey'den iyi bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum, yedili plaseye mutlaka yazın ya da ilk altılıya işaretleyin. Vedat Abiş biniyor. Altının ilk ayağına geçelim. Altının ilk ayağında ilk başta üç numaralı Magic Fruit ve yedi numaralı Let Props Loud başta olsun. sekiz numaralı Rose Queen, dokuz numaralı London Power, bir numaralı Libertia, dört numaralı Peligrosa diyelim. Hatta bu ayağı haş diyebiliriz. Altının ikinci ayağında bir numaralı Solido Hermanos'tan iyi bir yarış bekliyorum. altı numaralı Chef Roller, beş numaralı Leader Frankel, dört numaralı Vertigo ve sekiz numaralı Patriot daha sonraki ihtimaller olacak arkadaşlar. Altının üçüncü ayağında üç numaralı Fluttershy'yi banko tutuyorum. Altının dördüncü ayağında sekiz numaralı Topaz Girl, beş numaralı mister Win ve bir numaralı Kıyıcı diyelim. Altının beşinci ayağında dokuz numaralı Yeni Sistemin yarışı kazanacağını düşünüyorum. altı numaralı Mehmet Bey'i de rakip olarak önereceğim. Altının son ayağında düzgün bir start alırsa on bir numaralı Son Demirkır'ı banko tutuyorum. Umarım düzgün bir start alır. Hepimize bol şanslar.